Misafir ağırlayalım. Bakalım kim gelecek? Uğurkan bize kimi gönderecek? Mihriban Akgül podyumda.
Nasılsın?
İyiyim, çok teşekkür ederim.
Kalk bakalım.
Siz nasılsınız?
İyiyim, kalk da şöyle bir görelim endamını, seni, giydiklerini. Peki kendini tanıt bakalım sevgili seyircilerimize.
Ee, İstanbul doğumluyum, yirmi üç yaşındayım. Ee, lise bitti, üniversite okuyorum açık öğretimden. Eskişehir Anadolu Üniversitesi'nde. Ee, bu tarz benim yarışmasına katılmaya karar verdim. Çok istiyordum ve buradayım.
Nereye gidiyorsun?
Ablamın doğum gününe gidiyorum.
E bir yürü bakalım. Bir yürü de görelim nasıl yürüyorsun. Haydi bakalım. Giriyorsun, gönderiyorum seni.
Hoş geldin Mihriban. Nasılsın? Mikrofonu yakın tutar mısın lütfen?
Teşekkür ederim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Heyecanlı mısın?
Biraz heyecanlıyım.
Ne kadar güzel bir yüzün, ne kadar duru bir tenin var.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ay yüzü bile titriyor. Kıyamam sana. <laughs> De- değişik değil mi?
Hanım, M- Mihriban'ı
<laughs>
Kardeşim.
tanıyorum zaten ve gerçekten en beğendiğim arkadaşlarımdan biri.
Öyle mi?
Çok teşekkür ederim canım arkadaşım.
Ben ona benziyorsam.
Zeyno senin arkadaş mı?
Evet, benim arkadaşım.
İnanılmaz güzelsin. Çok
Ama nasıl?
Çok
beğeniyorum.
Çok güzelsin maşallah.
güzel ya. Ben hep söylüyorum.
Taş.
Teşekkür.
Sen bütün arkadaşlarını buraya pasla.
Muhteşem.
Topla.
Ben güzel kızları seviyorum.
Ailemize hoş geldin olsun.
Tamam.
Ay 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 çok zeki bir kadınım.
Gerçekten hep arkadaşlarım benim çok güzel.
Ay Sebastian ne kadar akıllıyım değil mi?
Bu arada çok teşekkür ederim Nurella bana benzettiğiniz için. Çok mutlu oldum.
Sevin, sevindirik oldu.
Evet.
Ama sen de güzelsin yani.
Çok
Ama bir
Öyle deme yani.
teşekkür ederim.
dakika, Tiyo'yu nereden aldım? Bu elbiseyi sen
Aa,
Senin
giydin.
ben giymedim.
butiğinde.
Yani senin butiğin.
Benim butiğin, evet.
Butiğinde. Ben de giydim bir kere kırmızı.
Evet, kırmızısını giydiniz.
Ay çok konuşma be. Sen benden başka kimseden giyinemezsin.
Tuğçe giymişti bu rengini.
Fark var. Fark var. Sonra şarkıdan
Seni tanıyalım biraz Mihriban.
Ay çok güzel kız.
oynatan o kız.
Ee, yirmi üç yaşındayım, İstanbul doğumluyum. Annem Özbek, baba Türk, Erzurumlu.
Hı.
Ee, Lise bitti. Açık üniversite okuyorum.
Kaç yaşındasın?
Eskişehir'de yirmi üç yaşındayım.
yirmi üç yaşındasın. Eskişehir'de okuyorsun.
Eskişehir'de açıktan okuyorum.
Açık öğretimde okuyorsun.
Evet.
Aha.
Psikoloji bölümünde.
Evet.
Nazar değil. Ya çok lazım burada psikolog.
Onun için geldim sizin için.
Süper, harikasın.
Hmm, öyle.
Abla da geldi buraya.
Abla da buraya geldi. Evet.
Güzel.
Yıldızları kaptı gitti.
E rakip mi olacaksınız?
Şimdi şöyle, tabii ki de burası bir program yarışması ve isterse ablam bile olsa burada o sandalyede oturduktan sonra herkes benim için yarışmacıdır kesinlikle.
Kralını tanımam diyorsun. Umrum olmaz diyorsun.
Kesinlikle.
Peki. E, ne yapıyorsun şu anda? Çalışıyor musun?
Ee, şu anda eğitim görüyorum.
Nasıl vakit geçiriyorsun?
Özel spikerlik eğitimi görüyorum.
Hı hı. Ekranda olmak istiyorsun.
Ee, ekranda olmak istiyorum. Çünkü e, sunucu değil de daha çok bende biraz heyecan var.
Sunucu olmak istiyorsun. Ha.
Şu anda da çok heyecanlıyım.
Dizi.
Olabilir, kısmet.
Çok güzel görünüyorsun.
Çok teşekkür ederim. Siz de öylesiniz.
Çok mersi. Sana bol şans diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Yıldız gelecek mi bakalım?
İsmi tekrar söyler misin lütfen?
Mihriban.
Nasıl?
Mihriban.
Bihli Mihriban.
Mihriban.
Hani
Mihriban.
Mihriban.
Ne
şarkı var ya.
Sarı saçlarını deli gönlüme.
demek o? Ne demek o?
Ee, Mihriban'ın anlamı mülayim, mihirli demek galiba.
De şey,
Öyle okumuştum ama tam bilmiyorum.
anladım. Evet, çok güzelsin. Tekrar söylüyorum.
Çok teşekkür ederim. Sizler de öylesiniz.
Ee, ben güzel kadınları çok seviyorum yani. Çok şeyim var yani, güzel kadına destek ve yanında olmak ve her türlü
Çok sağ olun Aslı güzelliğiniz.
beniyorum yani.
Çok teşekkür ederim.
Şu anda elbisenin, evet ben de böyle bir elbise kullandım. Güzel bir elbise. Ee, ayakkabını sevmedim. Bu ayakkabı o kadar taktınız ki e, sürekli o platformu ayakkabıları giymek tarz olmak demek değil. Çok kaba gösteriyor. Sen yüksek, boyun kaç?
bir yetmiş dört.
Evet, süper. Daha fazla yükselmeye çok fazla gerek yok yani. Bu kadar platform bina var altında yani. Hakikaten çok yüksek. Ee, ve rugan olmasaydı ve belki başka renk mesela böyle bir şey olursa çok daha iyi olurdu. Çantaya bakayım. Siyah deri. Hmm, ah, yeşil.
Yeşil. Yeşilimsi, evet.
Yeşil o.
Yeşil ama aynı yeşil değil, değil mi?
Fark etmez.
Yani parlak yeşil diyelim.
Yeşil. Anladım. Simli bir şey. Sedef.
Ördek başı.
Evet, simli.
Hı hı. Tamam, güzel. Ee, dediğim gibi ayakkabıda da sevmedim ama bütün resim çok beğendim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok teşekkür.
Hoş geldin Mihriban.
Hoş bulduk.
Ne güzelsin sen ya. Bu Zeynep'in elbisesi mi? Onun butiğinden mi aldın?
Zeynep. Evet.
Kötü mü?
Kendisi de kendisi de giymişti burada.
Zeynep.
Asla kötü olamaz. E giydim ben yani.
Ya giyemedim, giyemiyorum ki.
Onun giydiğini bilmiyorum.
<laughs>
<laughs> Bana kalmadı. Tuğçe giydi, şimdi Mika giydi. <laughs> İvan Hanım kırmızı giydi.
E giymeyeceksiniz artık, giymeyeceksin.
Giy giyemem artık. Aslında çok sevdiğim bir model
Beyaz
Sen başka yaparsın.
ama.
tenli olduğun için böyle şiddetli renkler yakışıyor sana. Saçın çok güzel, makyajın çok güzel.
Çok teşekkür ederim.
Ayakkabılarını ben de sevmedim. O ördek başı yeşil çantana da bayıldım.
Teşekkür ederim.
Güzel görünüyorsun tabii ki. Dövmen de çok güzel bileğindeki.
Evet, çok seviyorum dövmeyi. Bayağı bir var dövme. Çok teşekkür ederim.
Nurella.
Mihriban.
Merhabalar Nurellam.
Son zamanlarda gördüğüm en güzel kadınsın.
Çok teşekkür ederim. Sizi bundan duymak çok güzel bir şey.
Yemin ederim.
Çok sağ olun. O sizin güzelliğiniz.
O ürkek, hafif vahşi havan, konuşurken o ürkekliğin, garip bir masumiyetin var.
Çok teşekkür ederim.
Ve eee, bu, bu etekler ben böyle hafif baseni çok minik, yani beli ince böyle baseni hafif olan kadınlarda çok beğeniyorum ve arka kısmı da böyle biraz yukarıda, yani çıkık. Çok iyi duruyor bu kalem etekler. Ee, ayakkabılarını ben de görmüyorum, yani yok sayıyorum, siliyorum. Ee, bir yan döner misin? Evet, bakar mısın?
Ee, arka tarafta mı diyorsun?
E, kalem etek böyle güzel oluyor. Böyle bu çıkıntıda bak bak bak.
Tabii ki.
Çok güzel, çok beğendim. Ayakkabıların yani
Başka türlü olmaz.
Aslında ayakkabıları giymek istemiyordum.
yani senin buna ihtiyacın yok.
Çok aceleyle oldu.
Bak senin buna ihtiyacın yok. Sen eğer yine öyle sivri burun, işte ay artık stiletto demek istemiyorum ben.
Stiletto.
Ha, Ivana'nın ayakkabısının evet böyle.
Stiletto. Stiletto.
Ay Ivana, onun topuğunda çivi var. Bilmiyorum yani.
Evet. Bu da başka bir stiletto.
Aynı canım, başka değil. Heh.
Diyorum başka bir stiletto bu. Çünkü
Ha.
Çok güzel bir ayakkabı modeli.
model başka.
Çok.
Yani bu tarzda e, sana daha iyi yakışır diye düşünüyorum. E, söyleyeceklerim bu kadar. Yani ay ne olur gel şuraya.
Mihriban mı dinlesek?
Tabii daha dur onu ben Allah Allah.
Önce. Ha.
Işıktan dur.
Olmadı ya. Bak bir hafif bir dans,
Mihriban.
Sen dans edebiliyor musun?
bir dans yapalım hafif. Ça.
Ablan gibi dans edebiliyor musun?
Ay. Ay.
Vallahi.
Yorumlar yapıldı mı?
Kararlar geldi.
Çok teşekkür ederim
Uçtu uçtu.
Bak bu
Nurellam.
Bütün kuşlar uçtu.
kuşlar öyle kolay kolay uçmaz.
Bence de İstanbul'da kim <laughs> bu uçmak.
Kuşlar uçtu baby.
Çok teşekkür ederim Nurellam.
Mihriban.
Çok sağ olun.
Harikasın.
Ivana.
Ah, herkese izlediniz, e, izlediğin kişiler geçmiş olsun diyoruz. <laughs> Çik çek çok tarz.
Çik çarço.
Teşekkür ederim.
Tarz.
<laughs>
Tarsın, tarz.
Tarz, yıldız aldın. Tebrik ediyorum. Sivri dilli yarışmacımız Nihal Candan bu tarz benim podyumunda.